Arkadaşlar şimdi o videonun ben bölüm ikisini çekiyorum. Az önce videoyu çekiyordum. Kayıt gitti. Şimdi bunun bir bölüm ikisini çekeceğim. Bu hepsi azar azar 5-10 dakika falan oynayacağım. Bu şimdi bununla bir Cadılar Bayramı'na başlayacağım sizin ya. Her yerde bak Lifeboat'a ne olmuş? Tipsi bir bal kabağı olmuş. Aa. Beynim yaktı. Mike, hadi bu Minecraft çeken bu havalı elemanlar var ya böyle prrrr diye böyle en inanılmaz hareketler yapıp sonra 1 vs 100'leri alan o deli insanlar. Şimdi ben onlar gibi yapacağım. Hop Battle Arena. Battle Arena. Skywars oynayalım bakalım. Bak bu hareket yapabiliyor. Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar bu Skywars görüyorsunuz. Şükür. O burada zaten iki sandıkta şey çıktı. Geriye kalan bir ıvır zıvırlar çıktı. Tabii öncelikle bunu bir giymemiz gerek. Bunun zaten hepsi zırhları. Arkadaşlar bu da tabii Minecraft'ta vardı. En sevdiğim oyun ya. Niye olmasın? Düşünsenize en sevdiğiniz oyun. Keskinlik 2. Ya bunu keskinlik 2 ya. Bak gerçi keskinlik 2 aslında güzel bir. Ha, rakibimiz var. Skywars klipleri. E, E, A.
Skywars'taki havalı insanların klipleri. Aa! Allah Allah ya. Nirvan'ın yüklenmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar geldi. Hop hop. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapacağız biz? Bu arkadaşlar herkes tek 12 kişi var bu arada söyleyeyim. Arkadaşlar 12 kişi var. Biz bunun bir büyülüsünü de değiştirelim. Zincir ama olsun. Aha. Arkadaşlar bakın şimdi burada işler değişmeye başlayacak. Tabii burada işler değişiyor.
Arkadaşlar. Bak, ben bunu takacağım. Bunları sonra bunu kullanacak bir şey yok. Ben bunu kullanmak istiyorum. Yok olmaz. Demir olsaydı ama çok iyi olurdu. Netherite yapardım. Ne olsaydı. Ay, burada bize yol var. Bu yol başkası yapmış. Aa, birisi netherite bu bırakmış. O adam şablonları her şeyi bırakmış. Dakika, belki bir yerde demirci masası olabilir, bazen olabiliyor çünkü. Hani haritaların ortalarında. Ben şu ayakkabı şirketime bir tanesi.
İyiyim oğlum, sağ ol. Sen ne yapıyorsun? Yok yok, video çekiyoruz işte. İyiyiz babacığım. Hmm. Nasıl oldu kolun? Kolun nasıl oldu? Hı hı. Hmm. Çok şükür. Ne olacak ki? Hmm.
Skyrim.
Hmm. Şu anda rahatsız.
Oy.
İyiyim Toygan var işte.
Arkadaşlar bakın işte Skywars Pro'yuz arkadaşlar, bakın.
İpi geldi.
Görüyorsunuz.
O şey var ya.
Çok iyiyiz.
Hakan ipi geldi.
Çok iyi.
Hakan bir şey vardı ya.
Oo, Netherite kılıç.
Yeşil. Hakan Hakan bir şey var ya.
Siz şimdi nane yemedin mi? Şimdi sen nane yemedin mi?
Zaten giderken meşhur vardı bir tane ya.
Gel lan buraya. Gel lan. Bak korkuyor. Ne oldu?
Hmm.